50 kuruş bundan sonra her post. Haydi bakalım.
Hepinize selamlar. Bugün ölmeden bitireceğiz. Lütfen beni koruyun, olur mu? <laughs>
Kanka dudakları patlayan var mı benim gibi ya? Patlayan derken şey.
Ben yiyorum.
Ben yemememe rağmen öyle oluyor ya Efes.
Senin çatlıyor işte.
Niye çatlıyor abi? Hava değişikliğinden mi sürekli?
Yok, fazla götten yemekten.
Öpsem geçer gibi geldi Jrokez'in.
Sen onu soymuyorsun ki kabuğunu. O kabuk atıyor. O kabuğu soyuyorsun, sonra o yenileniyor. Cahil. Ya.
Doğru diyorsun. Hangi dudak kremini önerirsiniz chat?
Benim de var bir tane, dur. Sarlio Motion Loris.
Abone olup like atın.
Nvidia ne alaka ya?
Vardır. Kendi kendinde var.
Bak geliyor, görüyorum onu.
Sökerim bu kanı yere ha.
Beyler bakın bakın. Oyunu böyle oynayacağız. Ben yerde dolaşayım. Bana saldıramıyor. Ben bulurum onu.
1 lira be.
Oğlum bu sen misin? Ha geldik geldik.
Ne var oğlum böyle? Amına kodumun çocuğu. Ya siktir git. Bana da gel. Yere bakmayın, yere bakmayın.
Koşun. Fare.
Bir şey soracağım size. Bak bunu ben kendimde de fark ettim. Bir insan korktuktan sonra neden gözünü böyle yapıyor? Bunu ben de çok yapıyorum mesela. Bak Tuğkan abi de yapmış.
Sen Tuğkan abi özeniyorsun, ondan olabilir ya.
Ben ilk defa gördüm oğlum Tuğkan abinin öyle yaptığını. Mesela böyle bir jump scare yiyince böyle şöyle yapasın geliyor gözüne. Niye? Sana ne? Şartlı refleks gördüğün için. Gözünü rahatlatmak için. Özenti. Ya ne alaka, ne alaka özentilikle ya? Allah Allah.
Buldum, fare buldum.
Bana mı diyorsun Tuğkan abiye mi diyorsun?
Medkit'le babali kaldı. Fare.
Lan benden niye kaçıyorsun manyak?
Bir şey söyleyeceğim. Amına kodumunun böyle bir...
Yapmadı. Niye yapmadı Ahmet?
Bekle, daha korkması bitmedi kodumu.
Doğru, tamam.
Ama masaya vurdum gel. Bir dakika dur.
Oraya koymamış.
Orayı koymamış.
Hayırlı akşamlar.
Lan sikerim amına koyayım, bu ne ya?
Şimdi arkadaşlar içerideki sıkıntıları bilemeyiz. Kim var kim?
Gel.
Sen işte senin bu yüzden Mercedes'in var, onların yok. Biliyor musun? Sırf bundan dolayı işte. Gerçekten helal olsun sana.
Gençler hiç kimseyi görmüyorum şu an. Evet, görüşümde kimse yok.
Kapı kapalı çünkü ondan görüşümde kimse. Oğlum şunu...
Ne oldu lan?
Bunları küçükken öğrendim oğlum.
Ananı.
Evet öyle önden gitmeyeceksin. Bu operasyonların ana şeyi de Eray'ım, öğrendin. Bir şey öğrendim bugün de. <laughs> Bugün de bir şey öğrendin yani. Aşağı doğru sessiz aşağı.
Aşağı.
Ahmet sen bu oyunu yükledin mi la kodumu?
Ben daha yeni yaşamaya başladım. Ben oyunu bilmiyorum amına koyayım.
Tamam.
Eşek aldım.
Tamam yukarı, o da yukarı doğru. Yukarı doğru sessiz.
Yukarı nerede? Gök nereye çıkacaksın ya?
Ya buna çok güldüm kanka ya. Salak ya.
Aramızda en işe yaramayan-
Zaten oradan girmişler, diğer kapıdan girip patladı ya.
Bu ne? Sen daha genç adamsın, gir bakalım önden ne varmış yokmuş. Bir bak bakalım. Varsa yatır birilerine.
Bu ne baktım trap yok.
bir sıkıntı yok.
Rahat. Ananı
Yok abi.
Ya kapıyı kırmaya gerek var mıydı ya? Bunu Bone'nin hesabına yazın. Saçma geldi.
Mersin. Mersin bir şey diyeceğim. Mersin.
Efendim Diyarbakır.
Alo. Biz şimdi buraya geldik de burada sivil var.
Alo.
<laughs> Hiç kötü adam yok. Biz normal bir benzin istasyonu basmış olmayalım.
Onu biz bir komutanımıza danışalım. Gelin, doğru dedin.
Buradan Kemal'e sesleniyorum. Millete meze yapma. Yazık çocuklara ya. Allah aşkına Kemal. Bana bak, böyle kapı kapatılmaz. Allah aşkına.
Ben geçtim baba.
Denk geliyor denk.
Biz ne zaman oynayacağız lan bu oyunu artık?
Samet.
Unuttuk amına koyayım. Nasıl oynandığını, ne zaman oynandığını, kimle oynadığımızı, bu arabalar nasıl sürülür. O kadar fazla zamandır oynamıyoruz ki unuttuk yani artık ha. Hani nerede bu ekibin ayarlama ekibi ya? Berke, Apo. Nerede oğlum bu oyunlar?
Sana 2 gün üst üste adamı ayarladım. 2 gün üst üste God of War oynadın.
<laughs>
Hayır bir de bana dedin ki bak bugün oynamadık belki yarın ayarla
Playlist'e Bekir damladı amına koyayım.
Ertesi akşam gittim Bekir'e yazdım.
Ayarlıyoruz.
Ertesi gün yine
Sonra sen
Tamam bugün ayarlayabilir misin Bekir?
Bir soruyorum bekle. Adamın finalleri var, adamın şey yapıyorsun.
God of War girek.
Yarrağı yedik.
Vallahi söver ha, haberin olsun.
Tamam tamam. Aa, söyle hatta ona ben bir öpücük atacağım bu sefer. Valkür kaldı evet.
Gel gel bu itfaiye ya, F'ye basılı tut.
He.
Su atıyor. <laughs> Başa döndü amına koyayım. Oy! Havada vurdum havada.
Dam için yaşıyorum. Ya Sercan bu nick ne amına koyayım.
<laughs> Ya bu cevap çok iyi ya.
Ben bu abi 3 yıldır takip ediyormuşum biliyor musun? Overwage'ime baktım az önce.
Abi uyudu.
Neydi onun adı? Uyku ne? Uyku nesiydi ya? Uyku bir şeyi.
Bandı.
Böyle Durduğun yerde uykuya dalıyordun.
Uyku bandı.
Neydi ya? Heh, apnesi. Uyku apnesi mi var abi de?
Ben ne zaman baksam abi yayında amına koyayım. Uykusuzluktan da olabilir.
<laughs> Uyku şeyi değil o.
Biz buradayız. Amca ne yapayım yani, yakalanmasaydın. Aa.
Ha, nereye gittin ana ya Ahmet?
Ses yok. Bu ne ya? Niye ses yok? Aa, kulaklığımı çıkarmışım. Al işte. Gerçekten alık havası varmış yani.
Şnorkel olsa ben de nefes alırım.
Bu arada Delimine Nesrin dramasında
Boruyu tutuyoruz.
İki tarafın da birbirini çok yanlış anladığını düşünüyorum. Umarım en yakın zamanda orta yolu bulur ve kendilerine güzel bir anlaşma içerisine girebilirler. Teşekkürler.
Ananı
O orospu var ya beni yakalattı. O orospu var ya orospu.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Bir gün Aslan, Scream ve Ters denize açılmışlar. Ters elini suya daldırmış, suyun soğukluğu 14 derece demiş. Scream suya iki elini sokmuş, basınç az demiş. Aslan sikini daldırmış, derinlik 55 metre demiş.
Ah!
Ağlarım.
Geçti.
Ananı sik.
Ah lan Sincap lan. Yine aklıma partnerliği alamadığın geldi kanka ya.
Ah lan.
Sincap'ın ağladığını gördün mü sen?
Abi ben istediğimi alamadım o videodan.
Yayında
Yayında Sanalika oynayabiliyor muyuz?
Bir kez ağlamıyor ki, üç kere ağlıyor.
Bilmeyen var ben. Ben 93'lüyüm, nasıl bilmiyorum Sanalika'yı? Dinozor musun? Anan
Selman severim ama bak olay ne biliyor musun? Şu an YouTube'daki arkadaşlar da olayı dinlesin.
Jrokez adam okeyledi.
YouTube'dan izleyen
Neyi okeyledi?
Korumayı.
Nasıl ne yok?
Ne zaman?
Bugün.
Biz God of War oynayacağız.
Ya. Ya abi gel işte Playlist atak la.
Yani?
Bu kadro bir daha.
Tamam. IRL'den ne zaman girmemiz lazım?
İstediğiniz zaman. Çocuklar çalışıyormuş, yanında korumayı açarım dedi.
Tamam, 3 saat sonra gelsin.
3 saat mi?
God of War'ı bitiriyorum.
Tamam dur, şu videoları hemen bitirelim.
Arkadaşım oralara like'la. Bizim kanalda abone ol, Instagram'a tıkla, Twitter'a gel, gidebileceğim bütün linkleri koyuyoruz.
Sercan hadi Sercan.
Abi Sergio'nun yeni bilgisayarı gördün mü Sergio'nun?
Sergio Ramos'um yeni bilgisayarın, İtopya'dan aldığın yeni kasan hayırlı olsun canım bu arada.
Eray Nasa, Eray Nasa.
Nasıl Eray?
Öncelikle Sercan'ım hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullan.
Çok teşekkür ederim
Umarım en yakın zamanda format attırmaya götürmezsin.
Daha
Ne ima ettin?
İnşallah götürmem.
Eyvallah.
Sercan
Kanka satmadan ne yaparsan yap.
Bir dakika, öyle bir şey yok. Özen götünden atıyorsan banladım seni. Nerede? Ne dedi o? Abi dedi. Diyor ki bunu yaptın ya diyor. Bunu diyor CTRL-C yapacaksın diyor. Ondan sonra döveceksin diyor. Adobe Premiere amına koyayım. Oğlum büyük göt oluyormuşum. Sonra geri geleceksin abi diyor. Bekleyeceksin diyor. Çok da taşak geçmek istemiyorum. Ağır göte de gelebilirim. Sonra tekrar geleceksin diyor demirciye. Buraya kontrol V yapacaksın. <laughs> Lan. Amına korum seni ha.
Adama sövmüş ya bir de.
Oha.
Oo, fena.
Oha kanka.
Bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
<laughs> Biz bunu izledik mi?
Biraz daha bir diğer kulübe.
Tamam,
Niye kaçtın lan bir milyon?
Yok, izlemedik.
Allah belanı versin seni bana, çok korktum. Burak dışarıda mı?
Let's go lan, let's go.
Çabuk çabuk çabuk.
İl var mı? Giriyor.
Öldü bir. İki öldü. Bomba bir.
Ben kaçar.
Koştum.
Bir flash atacağım. Bir flash atacağım. Şey olmayın.
Yakından bitti bir yerde o da.
Tekrardan heal var.
Ah be, enti enti enti.
Mid'de var.
Bir düşman kaldı.
Yarım can.
Hop hop.
Vuruşum chat'teki fındıklara gelsin.
Ben kaçar.
Sami'yi kaldırıyorum. Ay kaldıramıyorum lan.
Sami ben kaldım.
Başka da atmıyorum.
Ay ödüm koptu, beklemiyordum ya.
Uy.
Bu A'yı götünüzle mi alıyorsunuz siz?
Sky düştü. Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Ya sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Bir de vuruyor ya.
Bu bana, bak bu drive atacak. Öldürecek.
Bu adam insan değil zaten. Bu adam insan değil zaten.
İmkansız.
Evet. Aa.
Kanka yani bu ne ya bu? Hadi taramayı falan anlarım. Bir sürü mermi var. Hepsi bir hani onu tutmasa da 5'i tutuyor. Ölüyor adam öyle. Bu ne?
Aa.
Bu ne? Bu ne? Bu ne ya?
Kalbim! Bana vurmaz değil mi oradan? Lütfen vurmasın ne olur.
Bak.
PUBG çalışanlarının mı?
Allah kankam. Ay. Allah.
Orada o araba böyle 360 dönerken o kendi etrafında böyle bir döngü içerisine girerken oradan silahı çıkartsaydı, sonra silahla vurmayıp direkt eline diğer elinde bombayı alıp sağ tık yapıp böyle yerden fırlatsaydı bombayı, sonra da Digger'la bombanın üstüne şak diye bir tane koyup o bombayı patlatsaydı müthiş bir hareket olabilirdi diye düşünüyorum. yani.
Benim hayal gücümü sikeyim.
Orada bomba
Nasıl?